Tango Alfa üç Lima Foxtrot Zulu, burası Tango Alfa yedi India Charlie Lima.
Ey maşallah İsmail abi. Tango Alfa yedi India Charlie Lima, Tango Alfa üç Lima Foxtrot Zulu. Abi nasılsın tekrar ya, kusura bakma telefon geldi, e, konuşamadık, yarım kaldı.
Önemli değil, önemli değil. Herhangi bir yaramazlık durum yok. Ee, Trabzon bildiğin gibi. Aynen devam, aynen devam. Oradan öteden beriden fısıldıyoruz.
<laughs> Aynen aynen. Oradan buradan her yerden fısıldıyorsun. Problem değil. Ee, şimdi Mehmet abiyle şey konuşuyorduk. Ben de onu soracaktım tam mikrofonla ilgili. Ee, bir çalışma yap abi ona. Ver senin olan eline, e, baslaştırsın o mikrofonu biraz.
Ya bu cihaz e, normalde H X'i kullanacağım burada. dört yüz seksen H X'i kullandığım zaman bası açabilirim de şu anda ICOM yedi yüz on sekiz kullanıyorum. Bunda öyle bir ayar olmadığından dolayı e, bu kadarla şimdilik idare ediyoruz.
Anladım abi. Onda bant genişlik ayarları var mı?
Vallahi ben bulamadım, bulamadım. E, bayağı bir kurcaladım onu ama ayarlarını bulamadım ben ya.
He, anladım abi. Hayırlısı olsun inşallah bulunur. Şimdi şey böyle biraz e, böyle telefon sesi gibi geliyordu. O yüzden e, hani ayarlarla ilgili mutlaka bir şey vardır diye tahmin ettim. Ya da harici bir mikrofon takıp onu bas bir şekilde e, ayarlayacaksın. E, o şekilde daha da güzel olacağını düşünüyorum. Hayırlısı olsun. Sen ne yapıyorsun abi? Ne var ne yok? Sağlık, sıhhat, keyifler yerindedir inşallah.
Allah razı olsun. Herhangi bir olumsuz durum yok. Herkes iyi. Allah bugünümüzü aratmasın diyorum. Sizlerde inşallah bir yaramazlık yoktur.
Elhamdülillah çok şükür abi. Böyle dostların, kardeşlerin sesini duyduğumuz zaman daha da mutlu oluyoruz. Abi bugün seslendik. E, bugün müydü, dün müydü? Sesimizi duyurduk sana. Ee, sen de güzel geliyordun oradan bu tarafa doğru. İstanbul tarafı güzel geliyordu sana. Biz arada bir seslendik. Ee, ondan sonra beni hoca sandın. Ee, ondan sonra hocaya da selamını ilettim.
Aleykümselam ya, hocayla beraber çok zamandır görüşemedik. Evet, öyle bir ufak bir karışıklık oldu. Bir de o ara tam şartlar düşmeye yakındı biliyor musun? Çok sağlıklı değildi, onun için seçemedim. Kusura bakma.
Ya yok abi, olur mu ya, kusurluk bir durum yok. Ben de şey yapmadım, hani sen konuşuyorsun diye e, sesimi çıkarmadım. Ya ama anladım, sonradan anladım. Nasıl sonradan anladım diyeceksin. Ee, videoyu tekrar izledim ben. Videoyu izledikten sonra fark ettim ki benim o arada benim sesim geçmiş o tarafa, gelmiş o tarafa doğru.
Okey, alındı anlaşıldı. Belki görüşecek olanlar vardır. Var mı Trabzon'dan bir Çaykara'dan bir arzun isteyin? Yavaş yavaş eee, keselim muhabbeti diyorum.
Tamam abi, sıkıntı yok. Arkadaşlar buradalar, gelirler, sohbet ederler, problem yok. Can sağlığı abi, dikkat et kendine. Ee, bölgeye selam olsun, dostlara selam olsun. Senin bir isteğin olur mu Bursa'dan?
Allah razı olsun. Sağlıklı, sıhhatli günlerde tekrar görüşmek, duyuşmak üzere. En büyük dileğim o. Kendine çok çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Sayın Tango Alfa üç Lima Foxtrot Zulu. Burası Tango Alfa yedi India Charlie Lima.
Teşekkür ederim İsmail abi. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Tango Alfa yedi India Charlie Lima. Burası Tango Alfa üç Lima Foxtrot Zulu.